Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ramazan Craft bölüm bir çekiyoruz. Hemen şuradan dünyamıza gelelim. <clears throat> Dün çekecektim bu videoyu. O zaman bugün çekiyorum. Bugün ikiyi çekecektim, o yüzden şimdi de ikiyi çekeceğim. Yani çekemediğim günleri yarını günleri falan alacağım. Yani dün çekemedim ya. Dün çekemediğim için şey yapıyorum. Bugün çekiyorum. Bugün de çekeceğimi de bugün çekeceğim. Olmazsa yarın da çekerim. Her şeyi de çekiyoruz. Selam abi, sen buradaydın en son. Bir şey yiyemiyoruz. Ee, bunları şey yapmıştık. Yatak kalsın. Tamam, bunların hepsi kalsın bize. Lazım inşallah bunlar. At var burada, beleş at. Hmm. Neyse, beleş atları boş ver. Of. Şöyle. Maden var burada, gireriz. Burada güneş batıyor. Benim iftar için bir yere gitmem lazım şimdi. Tamam. İşte bugün burada açarız. Güzel bir küçük bir ev yani. Güzel küçük bir ev. Ne var? Özellikle falan var ya. Neyse, şimdi bunlar çok da önemli değil. Ee, Arkadaşlar güneş battığında iftar oluyor serimizde. Şurada elmalarımız var da acıkmamışız ki. Acıkmamış kiyiz biz. Acıkmamışız, evet. İnşallah acıkırız. Ee, şimdi bize maden lazım. O yüzden şunları şöyle yapalım. Sen de şöyle yapalım. Tamam. Envanter düzeni. Envanter düzenine çok fazla tikim var. Niye bilmiyorum. Şimdilik. Tamam, alayım da şunu. Şunları almayı unutmuşum ya. Eşya masası alalım. Vallahi İngilizcelerini unuttum oynamayalı oyunu ya. Neyse, acıkınca yeriz.
Dur bakayım, dışarıda şeyler vardır. Yaratıklar. Ha zaten şey geliyor bir tane. Videom var. Oha. Bu ne lan? Abo. Şimdi o sabah da ölmez bir şey. Bir şeyler var, bir şeyler bir şeyler. Neyse şimdi bırakalım. Arkadaşlar bir de şey var. Bir tane montaj videosu yapıyorum. Gelmediyseniz gelin. Gelmediyseniz gelin mi ya? Allah Allah. Bir şeyler dedim vallahi orada. Ha montaj yapıyorum Brawl Stars ile ilgili. Kısa bir video olacak. beş gün sonra falan gelir diyorum. iki iki gün önce başladım yapmaya. İkinci gün yani bugün. Bayağı yani bilgisayardan güzel güzel yapıyorum. Acıkmamışım ben. Dur ya, bu çok kolay demek ki. Ya, acıkmıyorum. Yok. Ha tabii şimdi buraya e, yaman da istiyorsanız bir şuraya güzel bir like gelsin. beş like bekliyorum, beş like. Uy golem. Golem reisimiz onları alıyor valla. beş like baya fazla yani. Bana göre fazla. Çünkü like olacağız. Hadi şuradan stick yapalım. Diyeceğim de stick varmış ya. Şimdi bana daş lazım, daş. Bana bak. Bak, gözü kırpıyor. Göz kırpsana. Pişt, göz kırp. Göz kırpmıyor evet. Tamam, şunlarla hepsi yapalım. Niye düğme yapıyorsun Kaan? Neyse iki tane düğme yaptık. Öylesine. Öylesine düğme diye bir şey olmaz. Öylesine düğme yapalım yani. Videomun şimdi zaten burada golem yok. Golem nerede ya? Golem nerede abi? Kendime bir ev bulmak istiyorum. Böyle yeni bir yaratık var, böyle yukarılarda uçuyor. Onu görünce hemen küfür edebilirim, o yüzden ağzımı kapatmam lazım. Ama küfür etmeye uğraşmıyoruz oğlum. Bir şeyler gelir mi acaba ya? <gasps> Allahu Ekber. Öleceğimi sandım. Öleceğimi sandım. Gel şuraya. Burada bize parkur yaptırıyorlar. Oo selam kardeş.
Sen uyuyor musun? Ha, niye uyuyorsun kardeş? Kardeş niye uyuyorsun? <laughs> Kardeş ben uyuyorum burada ya. Uyumayı unutmuşum ya. Vallahi uyuyorum şurada. Ama olmaz ki bu. Ben niye uyudum şimdi? Abo, uyumayacağız demek ki hiçbir zaman. Evet doğru, unuttum. Ama şimdi ben niyetli sayılıyorum. Oruçlu sayılıyorum. Ne, ne olacak? dört dakikada kalmış vallahi benim burada. İşine. Bak şimdi ben bir tane ev kurmak istiyorum ya. Köy, köyün yakınlarında böyle bir tane ev olsun. Evin böyle malzeme açalım. Ne burada? Oo, güzel. Şu iskelet sesi duydum vallahi. Vallahi iskelet sesi duydum. Bunları atalım. Hmm, birazcık. Wow. Kardeş. Neler neler çıktı, neler neler. Milani de var. Milani diyecektim. O arı. Yok arı mı? Arı mı oluyordu bunlar? Ne, ne oluyordu ya? Minecraft'ta da çok bir bilgim yok. Evet, Y P L O geliyor. Açıl. Tamam. Açalım, bir şey olmaz. Aa, ben böyle bir şeyler bulmam lazım ya. Hı? Selamünaleyküm. Komşu musun? Takas diyelim. Takas. Köylüler takas edebiliyordu. Doğru. Kardeş. Kardeş. Sana takas edeceğim ben. Takas. Takas olabilir miyiz takas? Yakınlaşıyorum sana. Heh, takası girdim. Valla takaslarla bir şeyler yapabiliriz. Kardeş sen de her şeyi istiyorsun ama ya. Nasıl? Oha kardeş sen çık ya. Köyler takası unutmuşum. O kadar Minecraft noob olmuşum ya. Ben şimdi böyle ev için malzemeler toplayayım. Sonra gelelim. Arkadaşlar ee, kalsın kapatacağım. Şimdi ben ne yapacağım? Allah Allah. Soru kaldı şimdi ya. Açayım. İstediğim kadar aşağıda alabilirim. Sıkıntı yok onda. Ama zorla da almak istemiyorum ya. Biraz istediğim çok normal olursa. Vallahi adamın elini istiyorsun. Ama rahat yok. Yakında çok az ağaç var. Ta ta şuraya kadar gitmem gerekiyor benim. Niye oraya gideyim? Üç katlı bir eve saldırıyorum. <laughs> Canım orada.
Şu camı da şöyle sökelim. Zaten bu seride bir hiçbir şey hiçbir yani videodan neyse. Gidiyoruz yani. Sessiz. Biraz sessiz köylü. Ha. Ya bence susamak da gelsin ya. Şu Ramazan kral vallahi güzel iş. Neyse. Artık diğer şeyde de yaparız yani bir tane. Dur. Kızım. Valla üst katımızda oynuyor. Bir anda başlamıyor. Ya vallahi şu Minecraft'ta susama gelsin ya. Güzel olur. Bir bardak. Bardak. Bir bardak su doldurabileceğimiz bir dabacana. Güzel mod yükleyici. Yükleyici. Ne haber? <laughs> Hadi ben ne yapıyorsun? Aa bak o da sana ceza olsun o zaman. Beni düşüreceksiniz. İşte, alo. Allah sana ceza olsun o zaman. Allah. Öldürdüm adamı yanlışlıkla. Aa, adamın sattığı şeyleri aldım galiba. Vay canına. Adamın karşılıklı sattığı şeyleri falan ben aldık da. Neyse. Envanter düzenine valla olmadan olmuyor. Olmadan olmuyor. Olmadan olmuyor. Valla elinizi buluyorum. Bunu niye yapıyorsun lan? Ayıp olacak ama sansürlerim ben orayı. Oyun konusunu gösteriyor ya.
Ben gidip şunun tohumunu söyleyeyim ben, yoksa giderler. Giderler bu şeyi. Dünyayı içinden geçerler. Vallahi. Hazır böyle bir köy bulmuşum. Ben bilerek açtım onu. Bu madenleri falan inerken. altmış dört tane şey olsun orada modun. Bulmuyorum tahta. O yüzden on dakikayı çok açtım. Ben şunu yapıp bitiririz işte. Ha, bu taş kazma da güzelce. Uy selam. Bir çocuk. Allahu Ekber. Aha, vallahi ne oluyor? Ve şöyle şöyle şöyle. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ben mi imam olacağım ya? Ha? Alo. Şunu çalalım ben. Sese bak. İmam yerine bu ses çalıyor. Evet. Orucumuzu açabiliriz. Allahu Ekber, Allahu Ekber diye böyle. Tamam. <laughs> İftarın bir havuç. İftarlık havuç. <laughs> İftarlık havuç. Allahu Ekber. Bakma. Enderman. Tamam kardeş. İçinden geçerim Enderman. Adam olacaksın. Abi. Ha, Allahu Ekber. E bak ışınlanmaya başladı böyle ışınlanmalar falan. Şunlara şey yapalım. Ben eve geçmem lazım benim acil. Oh oh oh. İki stek. Stekti galiba değil mi? Ben şuraya bir geçeyim. Ne oluyor be içeride? Dışarıdan, dışarıdan, dışarıdan bir kurt. Aa, göz kırpıyorum dur. Aa evet, göz kırpıyorum. Neyse ya. on beş olsun. on beş. Tam on beşte kapat. Tamam. Bye.